Süper Lig'in on üçüncü haftasında Galatasaray ile Beşiktaş derbide karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES iki bin on üçte simülasyonunu yapıyoruz. Ee, Süper Lig'de derbi mücadelesi Galatasaray ile Beşiktaş yarın saat derbide kozlarını paylaşacaklar. Yarın saat beIN Sports'ta yirmide yirmi sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele ve siz de beIN Sports H D birden naklen canlı yayınla izleyebilirsiniz. Ve skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Derbiyi Galatasaray mı kazanır, Beşiktaş mı kazanır yoksa berabere mi biter? Ee, bakalım yarın Nef Stadyumunda Türk Telekom Arena'da ne olacak? Ve Beşiktaş Şenol Güneş yönetiminde ilk maçında Ümraniyespor'a fark attı beş ikilik skorla. Ve işte on birler Galatasaray'ın on biri ekrana geliyor. Ee, Galatasaray ise Okan Buruk yönetiminde ilk maçında dört maç aradan sonra deplasmanda Karagümrük'ü yendi iki sıfırla ve biz de bu maçta Beşiktaş'ta kaleye Ersin yerine Mert Günok'u aldık ve işte Beşiktaş'ın da on biri, çünkü bu maçta da Mert Günok kalede olacağı söyleniyor ki Ümraniyespor maçında da Ersin Destanoğlu yerine kalede Mert Günok vardı. Bakalım Galatasaray derbisinde de iş yapabilecek mi Mert Günok? Tabii e, ilk on birde karar değişmezse Mert Günok olacak. Önce PES'e geçelim bakalım. PES bu simülasyonlarla ilgili bizlere neler söyleyecek? Patrick Van Aanholt, Victor Nelsson, Nelson bıraktı Abdülkerim Bardakçı. Şimdi santrayı yaptı Galatasaray. Kaptırmadı topu. Rozier koştu. Pas hatası Galatasaray'dan. Topu aldı Beşiktaş. Valentin Rozier. Muleka koştu. Şimdi Jackson Muleka. Beşiktaş aldı topu Muleka. Muleka sağına çekti. Sağına çekti ama bu arada Muleka'ya faul var. Serbest vuruş kullanıyor Beşiktaş. dokuzuncu dakika Muleka Weghorst'a doğru. Weghorst'a gelmedi. Vuramıyor kafayı Wout Weghorst out. Kale vuruşunu kullanacak Galatasaray. Muslera havalandırdı. Dele Alli ile Oliveira orada. Dele Alli, Mertens, Dries Mertens, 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 Mitcho'ya, Mitcho, Mitcho, Mitcho faul var. Free kick kazandı Galatasaray. Mertens topun başında. dört kişilik baraj kurdu Beşiktaş. Mertens kaleye gönderdi, savunmaya çarptı. Baraja çarpan top korner. Mertens Beşiktaş barajına çarpıyor. Korner kullanacak Galatasaray. on dördüncü dakika Mertens. Ortayı yaptı Icardi, vuramadı kafayı. Mitcho vurdu, kaleci Mert kurtardı. Mert Günok kurtardı. Son anda müdahale Rozier'den. Bir korner daha, inanılmaz tehlikeler. Van Aanholt ortayı yaptı. Tayyip Talha kafayı vurdu. Uzaklaştırdı Beşiktaş. Şimdi Nathan Redmond. Redmond'tan harika bir pas Weghorst'a doğru. Wout Weghorst sıyrıldı herkesten. Weghorst gidiyor şimdi karşı karşıya. Wout Weghorst karşı karşıya. Weghorst vurdu, Muslera.
Fernando Muslera'ya geçemiyor Beşiktaş. Wout Weghorst karşı karşıya. Muslera, Weghorst vurdu. Muslera kurtardı. yirmi birinci dakika. Masuaku ortaya açıyor. Weghorst. Şimdi de kafayı vurdu Wout Weghorst Beşiktaş'ta. Şimdi de kafa vuruşu dışarıya gitti kornerden. Masuaku'nun ortası, Weghorst kale vuruşu. Muslera havalandırıyor. Mitcho ile Joseph'e doğru. Joseph alamadı. Şimdi Yunus'a. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Mert Günok'tan müdahale. Rozier kafayla. Şimdi Gedson Fernandes. Beşiktaş Gedson Fernandes'e geldi. Gedson gitti. Gedson bıraktı Weghorst'a. Wout Weghorst. Weghorst. Weghorst gitti. Weghorst. Şimdi Nathan Redmond'a. Redmond karşı karşıya. Redmond. Muslera. Muslera. Beşiktaş'ın yine bir tehlikeli hata. Bu sefer Nathan Redmond. Yine Muslera. Nathan Redmond. Sacha Boey. Icardi. Icardi. Şimdi Sergio Oliveira. Oliveira Dele Alli'ye aldı topu ama Dele Alli yapamıyor ve kaptı Galatasaray. Oliveira, Tayyip Talha, Tayyip Talha orada Mitcho. Mitcho bıraktı Boye'ye doğru. Sacha Boey. Sacha Boey gitti. Sacha Boey karşı karşıya. Boye vurdu dışarıya. Sacha Boey ile gole yaklaştı Galatasaray. Boye'nin şutu dışarıda. Mert kale vuruşunu kullanıyor Beşiktaş kaleci Mert'le. Mert Günok. Gedson Fernandes, Nelson orada. Josef de Souza. Josef de Souza. Joseph verdi. Geçmedi pas. Van Aanholt. Sergio Oliveira. Oliveira. Mertens. Mertens. Mertens gitti. Mertens. Mertens. Şimdi Tayyip Talha. Tayyip Talha. Şimdi Dele Alli'ye. Beşiktaş'ta top Dele Alli gitti. Dele Alli topu sürdü, hala top Dele Alli'de. Dele Alli şimdi Weghorst ama ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Galatasaray sıfır, Beşiktaş sıfır. Derbide Türk Telekom Arena'da ilk yarı sonucu derbide sıfır sıfır, Galatasaray sıfır, Beşiktaş sıfır. İlk yarıda Galatasaray üç şut buldu, ikisi isabetli. Aynı şekilde Beşiktaş'ın da üç şutu var, ikisi isabetli. O da iki isabetli şutta Weghorst'la Nathan Redmond kaçırmıştı. Galatasaray'ın da e, iki kere kaleci Mert Günok geçememişti. Beşiktaş kalecisi Mert Günok ve ilk yarı golsüz tamamlandı. Aslında üç şutlardan birisi gol olabilirdi ya Galatasaray'dan ya da Beşiktaş'tan ama iki takımla gerçekten iki takımın kalecileri de iyi. Beşiktaş'ta Mert Günok, Galatasaray'da Muslera.
Gerçekten. Ve ikinci yarıya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi topluluğumuz da zaten açıldı ve bu ma- maçla ilgili de anket oluşturacağız. Galatasaray Beşiktaş derbisini kim kazanır diye. O yüzden kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bu videoların emekleri için o zaman dışarıya gidelim. Ay e, <laughs> dışarıya gidelim diyorum. Çok komik oldu. İkinci yarıya geçelim, fazla uzatmayalım. Wout Weghorst topun başında, ikinci yarıya Beşiktaş başlayacak. Dele Alli. Gedson. Gedson Fernandes. Tayyip Talha. Tayyip Talha Sanuç. Josef de Souza. Joseph çok uzun top Dele Alli'ye doğru. Dele Alli koştu, yetişemedi Beşiktaş'ta Dele Alli ama öncesinde de kalkan bayrak var Beşiktaş için de offside. Endirekt serbest vuruşu kullanıyor Galatasaray. Şimdi Icardi. Icardi, Mitchell, Mitchell kaleye bakacak. Oyunumuzda da arkasında Mitchell vurdu, kaleci Mert Günok. İki kaleci de inanılmaz iyi. Sergio Oliveira, Mitchell, Masuaku almaya çalıştı. Oliveira Kerem'e doğru. Kerem kafayı vurdu, yine Mert. Yine Mert. Mert kurtardı. Bugün Beşiktaş Muslera'ya geçemiyor. Galatasaray'da Mert Günok geçemiyor. Yine Mert. Mert kurtardı. Korner. Dries Mertens ve Rashica oyunda, Kerem Aktürkoğlu çıktı Galatasaray'da. Dries Mertens. Saiss kafayla uzaklaştırdı. Nathan Redmond şimdi Jackson Muleka'ya. Muleka. Beşiktaş geliyor. Muleka. Muleka gitti. Muleka. Muleka. Top hala Muleka'da. Pas bekleyen Wout Weghorst oldu. Muleka gitti. Açtı ortayı Weghorst'a. Weghorst vuramadı. Wout Weghorst'a çok iyi gelmeyen bir top. Şimdi top Galatasaray için atakta. O, şimdi Dries Mertens. Mertens dakika altmış beş, Galatasaray sıfır, Beşiktaş sıfır. Mertens gitti. Mertens. Mertens. Mertens sıyrıldı. Saiss'ten müdahale. Uzaklaştırıyor savunmada Beşiktaş. Wout Weghorst topu bekledi orada. Ve top Weghorst'ta. Weghorst bıraktı Redmond'a. Nathan Redmond. Redmond gitti. Redmond, Joseph pas bekledi. Şimdi Joseph'e bayrak kalkacak. Josef de Souza için Beşiktaş'ta ve kalktı bayrak. Offside. Net bir offside zaten böyle pozisyonlarda. Ve Boya çıktı. Dubois oyunda. Leo Dubois. Beşiktaş ise hiç oyuncu değişikliği yapmadı. Dubois. Leon, Leo Dubois. Dubois pasını verdi Mertens'e. Bayrak havada. Bu sefer de Galatasaray'da Mertens için kalkıyor bayrak. Offside.
En direkt serbest vuruşu Masuaku ile kullandı Beşiktaş. Weghorst. Wout Weghorst. Beşiktaş'ta top şimdi. Weghorst. Weghorst çok kötü bir pas. Dele Alli'ye doğru gelmiyor. Dele Alli'ye. Muslera. Dubois. Dubois. Oliveira. Sergio Oliveira. Şimdi Mata. Juan Mata. Mata kaleye bakacaktı. Şimdi Rashica'ya verdi. Rashica kaleye bakacak. Şimdi Mata vurdu. Kaleci Mert kurtardı yine. Yine Mert Günok bu, bu, bu maçta simülasyonda en çok kurtarış yapan Mert Günok oldu Beşiktaş'ta. Mert Günok bu gece devleşti. Mertens. Şimdi Muleka. Muleka. Şimdi Weghorst. Beşiktaş çıkabilecek mi? Şimdi Weghorst. Weghorst o oyunculardan sıyrılmaya çalışacak. Van Aanholt'u da geç, geçmek istedi ama geçemedi. O yüzden Beşiktaş bakalım bu pozisyonda atağa çıkacak mı? Nathan Redmond ortaya açtı. Muleka! Gol geldi. Muleka attı. Beşiktaş bir sıfır önde. Jackson Muleka. Galatasaray maç boyu Beşiktaş kalecisi Mert Günok geçemedi. Beşiktaş en az topa sahip olan, en az atak yapan takımdı İkinci yarıda ama Redmond'un ortasında Muleka'ya gelen top gol oldu ve Beşiktaş derbide Türk Telekom Stadında Galatasaray deplasmanında bir sıfır önde. Muleka. Galatasaray sıfır, Beşiktaş bir, Muleka attı. Son dakikalarda geldi bu gol. Muleka dakikada kaç bilmiyoruz. Keşke baksaydık ama seksen sekiz, seksen yedi falan olabilir ve evet seksen yedi ya da seksen altıda geldi muhtemelen. Beşiktaş bir sıfır ve doksan dakika, en az üç dakika daha devam edecek. Dubois. Dele Alli kaptı topu. Wout Weghorst. Weghorst gitti. Weghorst bıraktı Gedson Fernandes'e. Gedson Fernandes için Beşiktaş'ta bayrak kalktı. Bir offside daha Beşiktaş için. Endirekt serbest vuruş. Dubois. Dubois Dele Alli karşıladı. Sergio Oliveira. Oliveira. Şimdi Icardi'ye doğru, Icardi yine Mert kurtardı. Mert Günok. Mert Günok yine bir kurtarış daha yaptı ve doksan dakika bitti. Beşiktaş kazandı. Beşiktaş Galatasaray'ı bir sıfır mağlup etti.
doksan dakikanın sonucu Galatasaray sıfır, Beşiktaş bir. En çok iyi o-, o-, oynayan Galatasaray yedi şutu vardı ve, ve Galatasaray Mert Günok'u geçemedi. Yani gerçekten Mus-, Beşiktaş'tan Muslera'yı geçemedi aslında ama aslında Muslera çok kurtarış yapmadı. Sadece Beşiktaş'ın ilk yarıda iki karşı karşıya şutu vardı. Muslera onları kurtardı. Başka kurtarış yapmadı ikinci yarıda. İşte Redmond'ın pozisyonunu kurtardı Muslera. Bugün gerçekten iki kaleci de inanılmazdı. Özellikle Mert Günok yani. Mert Günok'u geçmek daha da zordu işte. Önemli anlar. İşte kaçan pozisyonları bile izleyebiliriz. Weghorst vurdu karşı karşıya. Muslera kurtardı. Weghorst'un gelen pasta Redmond karşı karşıya kaldı. Redmond vurdu. Yine Muslera aynı kurtarışı yaptı. Ama en çok kurtarış yapan Mert Günok oldu. Çünkü bayağı bir kurtarış yaptı. Ersin simülasyonlarımızda bu kadar kurtarış yapmamıştı belki de. Mert Günok aslında gerçekte böyle değil aslında. Gerçekte çok kurtarış yapmıyor ama Ümraniyespor maçında da birkaç kurtarışı vardı işte. Mert Günok Galatasaray'ın kaleci Mert Günok'u geçemedi. En tehlikeli pozisyon gerçekten bu gece inanılmazdı Mert Günok. Ve işte uzaktan gelen şut daha. Mert Günok yani bu gece herkes Mert Günok'la bence ilgili şeyler yazacak. Ve evet seksen yedide gelen, gelen gol Redmond'un ortasında son dakikalarda geldi. Jackson Muleka'nın kafası ve Beşiktaş seksen yedinci dakikada bulduğu golle Galatasaray'ı bir sıfır mağlup etmeyi başardı. Bakalım yarın ne olacak? Bu maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Bakalım gerçek maçın sonucu ne olacak? PES iki bin on üç Beşiktaş'ın bir sıfır kazanacağını söylüyor. PES iki bin on üçün tahmini Galatasaray sıfır Beşiktaş bir ama gerçekte de yarın her an her şey olabilir. Belki Galatasaray kazanır, belki Beşiktaş kazanır, belki de berabere biter. Ee, bakalım ne olacak? O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.